Haftasına giriş yaptık. Ocak ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarımı. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İkizler Burcu'nun aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ilişkileri, aile ilişkilerinde bir farkındalık, bir durum yaşanacaksa kartlarımdan bunu bana göstermelerini rica ediyorum. İkizler Burcu kadınıyla başlıyorum ilk önce. İkizler Burcu kadını için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadınları için kartlarımı kestim ve bakalım İkizler Burcu kadınları bu hafta neler yaşayacakmış. <clears throat> Evet sevgili İkizler Burcu kadınları. İlk gördüğümü söyleyeyim mi? Kader ağlarını örüyor bu hafta sizin için. Bu hafta önemli bir e, aşk hayatıyla ilgili ilk önce yorumlamamı yapmak istiyorum. Aşk hayatınızla ilgili önemli değişiklikler olacak. Önemli değişiklikler derken bir çocuk özlemi, anne olmak özlemi İkizler Burcu erkek, İkizler Burcu kadınlarına, ah bu ikizler yok mu? İkizler Burcu kadınlarında biraz fazla hormonların çalışmasıyla birlikte çocuk beklentisi ya da anne olmak isteyen İkizler Burcu kadınıyla karşı karşıyayız. Bu hafta itibariyle İkizler Burcu kadınları artık anneliği tatmak, anne olmak, annelik özlemiyle harekete geçen bir İkizler Burcu kadınları var karşımıza. Ocak ayının ilk haftası itibariyle gebelik sürecinin başlama noktaları e, ya da hamilelikle ilgili olan süreçte e, hemen e, böyle tüp bebek merkezlerinde e, irtibata geçmek isteyen ya da e, İkizler Burcu kadınları artık bir çocuk özlemi olan İkizler Burcu kadınlarının çocuk özlemlerinin e, tedavisi için gerekli yerlere başvuru noktalarınızın bu hafta yoğunluk kazanacağı ya da bununla ilgili partnerinizle, eşinizle konuşarak e, evlilik sürecine adım atılacağının bir e, mesajını verdi kartlar İkizler Burcu kadınları için. İkizler Burcu kadınları aynı zamanda <clears throat> sizin mahkeme boyutunda, adli, adliyede, savcılıkta ya da e, hukuksal anlamda verdiğiniz bir mücadelenin de başlangıcı ya da bitişiyle ilgili bir zaman süreci bu hafta itibariyle netlik kazanıyor. Bu netlikten e, kaynaklanan bir para, bütçe elinize geçecek ve bu bütçeyle birlikte hayatınızın biraz daha konforunu e, rahat yaşamak adına girişimlerde bulunacağınız, yatırımlar ya da alımlar, satımların daha fazla yaşanacağı bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınlarının e, Akraba çevresinde artık e, belirli vefatlar, ölümler ya da ayrılıklar, kopuşlu, kopu, kopukluklarla birlikte gelen duyguların tükenmişlikleri, yani akrabalıklı, akraba bütünlüğünün tükenmişlikleriyle birlikte farklı bir hayata geçiş, farklı bir durumlar, farklı bir yönelgeye geçişle birlikte kendi özbenliğinizi, kendi konfor alanınızı yaratmak adına ve e, bazı ailelerde olumsuzluklar yaşanıyor. Çok böyle sıkı aile bağlılığı yaşanmıyor bazı ailelerde ve bazı ailelerde de çok sıkı diyaloglar oluyor. Bu yaşanmayan aileler, yani çok böyle akraba birlikteliği olmayan İkizler Burcu kadınları var ise bu hafta sizin hayatınızda akrabalarınızla gelen bir problem, bir sürecin bitimiyle ilgili, bir e, noterle ilgili mi, savcılıkla ilgili mi, adli kurumlarla ilgili mi, akrabalarınızla ilgili problemin bu şekilde emniyetle ilgili bir yerler, böyle önemli kuruluşlarla hallolacağı ya da buralarla başvuru noktalarınızın buraların daha çok fazla enerjisinde olunabilecek bir zaman sürecine geçiş yapmış. Eğer ki bir boşanma arifesindeyseniz İkizler Burcu kadınları, nafaka bedellerinin belirlenmesi, avukat tutulması, kendi, kendi konfor alanınızın e, yaratılması için bir bütçenin e, değerlendirilmesi hususunda avukatlarla görüşmeniz, avukatlarla çözüm bulmanız, paranızı avukatlarla birlikte yönlendirmek ya da şekillendirmek hususunda çeşitli girişimlerde bulunabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınları e, bu hafta aslında muhatap olduğunuz insanlarla görüşmeler yapar iken, konuşur iken kendi yaşantınızı da baz alarak karşı muhatap olduğunuz kişileri, kişileri biraz daha yargılayıcı ya da yargılamayarak onu anlarcasına hareket ederek belki yardım etmek ya da yanında bulunmak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz, iyi niyetinizin yüksek seviyede seyredileceği bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınlarının bir yerde şahit olmak, bir yerde e, ifade vermek gibi durumlarının bu haftaki o evraklar, mahkemeden gelen evrakların e, gündeme gelmesiyle birlikte haftanız biraz daha böyle e, hukuksal mücadeleler mi denir, e, evrakların tamamlanmasıyla ilgili imza sirkülerinin ya da imzaların atılacağı yerlerde kendi alanlarınızı yaratmak hususunda bütçenizin kendi payınıza düşen para miktarının kaybolmaması adına bir avukat devreye sokmak gibi eylemlerin bu hafta itibariyle daha sık yaşanacağının haberini verdi kartlar. Evet, bu hafta İkizler Burcu kadınları kesinlikle ve kesinlikle bir bilen olmadan yanınızda, yalnızca yanınızda refakatçi olması adına e, karakter ve kişileri yanınızda bulundurmamaya özen gösterin. Bir bilen kişiyle birlikte e, başvuru noktalarınıza giderken bu insanlarla birlikte hareket etmeye özen gösterin. Tek başınıza hareket etmemeye özen gösterin. E, bu hafta sizin e, muhatap olacağınız kişilerle ki görüşmelerinizde muhakkak ki bir şahitin ya da görüştüğünüz konularda e, bir erkek arkadaşınız, eşiniz de olabilir. Eşinizle baş başa bir problem var ise bu problemi halletmek adına baş başa gideceğiniz bir toplantıdan ziyade yanınızda muhakkak bir arkadaşınızı, bir dostunuzu e, yanınızda bulundurun der kartlar. E, sevgili İkizler Burcu kadınları için. İkizler Burcu kadınları, sizin bu hafta alım satımlarınızla ilgili e, bir durumlar olacak. Maddi hususta e, yatırım yapmak istediğiniz ya da e, sektörel anlamda büyümek istediğiniz yerlerde bir çeşit alışverişler yapmak istediğiniz, değerlendirilmesini, ticareti ilerletmek adına yatırımlar yapabileceğiniz yerler olacakmış. Fakat bu yerlerde de giderken tek başınıza hareket etmemeye özen gösterin. Çünkü e, sizin bu e, maddiyatınız, kazanımlarınız neyse Sayın İkizler Burcu kadınları, e, etrafınız tarafından biliniyor. Etrafınız tarafından bilindiği için ve şu anki zamanda bir açlık oyunu olduğu için size <clears throat> yanlış yönlendirebilecek, sizin e, bütçenizi elinizden alarak sizi kandırabilecek, sizin daha sonra mahkemeye taşıyacağınız olaylar zincirindeki e, oluşacak olan olaylarda böyle çok güvendiğiniz ve e, kuşku yaratmayan kişileri baz aldığınız ve emin bir şekilde paranızı, evinizi ya da maddi gelirinizi teslim ettiğiniz bu insanlarla daha sonradan bir mahkeme süreci yaşayabilirmişsiniz. Bu yüzden yanınızda bilir bir kişinin olması gerekiyormuş. Bilir bir yere e, müracaat etmeniz gerekiyormuş. Ya da böyle bir olay başınızdan geçti ise bununla ilgili şikayetlerinizi, şikayet dilekçelerinizi gerekli yerlere, savcılığa, e, emniyet mensuplarına gibi yerlere şikayet gibi e, alanların yaratılacağı bir zaman sürecine geçiş yapmış İkizler Burcu kadınları. Bu yüzden e, yanınızda muhakkak bilir bir kişinin bulundurulması gerekiyormuş sevgili İkizler Burcu kadınları. Biraz sizin e, bütçenizin e, artış göstereceği, üretkenliğinizin artış gösterebileceği, aynı zamanda işte çocukla ilgili bir projeleriniz, değerlendirilmeniz var ise e, görüşme yapacağınız yerler ya da bir kursiyer gibi bir yerlerde e, yapacağınız görüşmeler, belki sağlığınızla ilgili olan bir süreçte e, bir para yatırmanız gerekiyor bir yerlere, tek başınıza bir şeyler yapıyorsunuz. Bu hafta biraz daha böyle yanınıza insan bulundurmaya özen gösterin. Gittiğiniz noktalarda yanınızda bir şahit bulundurmaya özen gösterin der kartlar İkizler Burcu kadınları için. Kartlar bu şekilde İkizler Burcu kadınlarına uyarısını verdi. Bir ekonomistle de görüşebilirsiniz. Bir um, ne derler ona? Ekonomist, bir de bir yer daha vardı. Döviz bürosu olan insanların da böyle e, size bir şeyler söyleyerek paranızı bakın buna yatırın, şöyle yapın, böyle değerlendirilecek gibi hususlarda sizin de paranızın ya da bütçenizin olduğunu bildiği için sizi böyle abluk altına almak isteyen durumlar var ise bu durumları bilir kişilerin haricinde, yani görüştüğünüz, muhatap olduğunuz kişiler haricinde başka insanları da şahit bulundurmanız gereken bir süreçmiş sevgili İkizler Burcu kadınları. Yani muhakkak e, gerçekten işin erbabı olan insanları paranızı değerlendirmek hususunda gündeminize almanız gerekiyormuş. Aşk hayatınıza baktığım zaman aşk hayatınızda akrabalarınızla ilgili olan süreçler, akrabalarınızla ilgili olan, ailenizle, anneniz ve babanızla olan e, ve e, ilişkinize eksi enerji demeyeyim de ilişkinize karşı onay vermeyen bir aile yapınız var ise sanki böyle aileden uzaklaşarak aşk hayatınıza yönelmek, evlilik adına adımlar atmak için gerekli evlilik işte bu devlet dairelerine, nikah saraylarına başvuruda bulunmak, aileyi arka plana atmak. Biraz önce dedim ya, akrabalarla ilgili sorunlar, problemler, daha farklı yönlere çizilgi, çizilmeler, yolmalar, yolunu e, belirlemeler. Hani sanki böyle ailenizi silerek sevdiğiniz insanla bir hayat mücadelesine girmek, bütçeyi toparlamak, bütçeyi değerlendirirken e, işte birlikte olduğunuz insanla e, sizin elinizdeki bütçe ve konuştuğunuz partnerinizin bütçesiyle nasıl bir dünya kurabiliriz, nasıl bir ev yapabiliriz, nasıl geçinebiliriz gibi konuşmaların da sık yaşanacağı bir zaman süreci sizi bekliyormuş sevgili İkizler Burcu kadınları. Bu kadar. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum. Gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, Ocak ayının ilk haftasına giriş yaptık. Ocak ayının ilk haftasında İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi ve farkındalıkları neler olacakmış? Kariyer yaşantısı, aşk hayatı, arkadaşlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla ilişkisi, bağlantısı ve farkındalıklarında olması gereken bir durum var ise bu durum neymiş? Kartlarımdan bunu göstermelerini rica ediyorum. Bakalım İkizler Burcu erkekleri bu hafta neler yaşayacak? Evet sevgili İkizler Burcu erkekleri, sizin de aynı şekilde sizin siz İkizler Burcu erkekleri Ocak ayının ilk haftasına giriş yaptığı zaman sizin de bir mahkemelik süreciniz var. Sizin de şikayetçi olduğunuz, şahit olduğunuz aynı kart sizde de gözüktü. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, sizin de aynı şekilde adli hükümlerce süregelen bir durumun gündeme gelmesiyle birlikte hatta ve hatta başlangıç noktalarınızdaki kariyer yaşantınızdaki hakkınızı aramak, çalıştığınızın karşılığını almak ee, ya da sizin e, değerlendirmeye aldığınız bir yerin e, değerlendirilmemesinden kaynaklanan bir sıkıntıyla muhatap olduğunuz kişilerle tartışmalı alanların yaşanacağı bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Aman aman dikkat edin, bu tartışmalı süreçler daha sonra e, emniyet mensuplarınca, mahkemelerce daha farklı boyutlara taşınabilirmiş sevgili İkizler Burcu erkekleri. Buna dikkatli olun. Sizin şu an e, kendi mal varlığınızı sattığınız, aileden kalan ya da e, değerlendirmeye aldığınız hane bütçesindeki yerleri ipotek ederek bir işe başladığınız alanlarda biraz tartışmalı alanlar sizi bekliyormuş bu hafta. Stresli bir zaman ve bu stresli zamanda sizin biraz daha e, temkinli davranız, davranmanız gerekliymiş ki şöyle bir şey, sizin tartıştığınız noktada aslında ya da isyan ettiğiniz e, nedenlerle savrularak ani parlamalar gösterdiğiniz alanlar aslında İkizler Burcu erkekleri biraz olayların gerçek boyutunu bilmemenizden kaynaklıymış. Gerçekte olan olayların saptırılması ve saptı, size olaylar ve yaşadığınız durum neyse bunlar yüzeysel olarak anlatıldığı için iç içte dönen olayları, yani siyasi anlamda politik boyutunu tam netliğiyle bilmediğiniz için bazı alanlar sizin sinirinizi bozabilir, tartışma alanları yaratabilir. Yani sizden saklanmış ve gizlenen bir takım olayların gündeme çıkmasıyla birlikte İkizler Burcu erkekleri bu hafta birazcık parlayabilir, gürleyebilir. Bazı gerçeklerle yüzleşerek bilmediğiniz ve öğrenmediğiniz bazı noktaların gerçeğe çıkmasıyla birlikte biraz sinirleriniz bu hafta yüksek seyredebilirmiş sevgili İkizler Burcu erkekleri. İkizler Burcu erkeklerinin aynı zamanda egolarını tatmin etmesi için ve karşı tarafa daha güçlü, muhatap olduğunuz insanlara daha güçlü gözükmeniz için biraz maddi hususlardaki harcamalarınız fazlalaşıyor. Sanki böyle bir gardırop yenileme gibi, ofisteki eşyaları tekrardan e, yeni bir e, renge boyamak ya da yeni yeni eşya alımı gibi veya e, arabanız varsa arabanızı değiştirmek gibi, satmak gibi hususlarda böyle e, imza atabileceğiniz ve gelir, ne derler ona, demirbaş olarak sayılan yerlerde demirbaş demirbaşımdır diyerek hani imza attığınız yerlerin bu hafta e, gündemde olacağı ve e, bunlarla ilgili tartışmalar, hani benim değil mi, ister satarım, ister yerim, ister harcarım, beni rahat bırakın dercesine İkizler Burcu erkekleri muhatap olduğu insanlarla biraz tartışma alanına girebilir. Ama dediğim gibi İkizler Burcu erkekleri bazı bilmediğiniz ya da öğrenmeniz gereken olaylar varmış. Bu öğren, öğrenmeniz gerek ö, e, bilmediğiniz olaylar hakkında tartışma alanları yaratır iseniz ya da daha farklı böyle eser gürler artık gerçekler de yüz üstüne çıkar, çıktığı dakika İkizler Burcu erkekleri biraz sinirlerine hakim olamayabilirmiş ve e, tam böyle işe koordine olmuş, tam böyle e, ne yapacağının bilincinde ve hareket noktalarının ne olduğunu e, bilir iken her şey bir anda böyle e, allak bullak olup sizi daha farklı boyutlara taşınabilirmiş bu hafta ve İkizler Burcu erkekleri, yani bu burcunuz gereği de zaten hani e, birden hadi gidelim kalk gidelim iken birden vazgeçmek eylemleriniz karşı tarafları da sıkıntıya sokacakmış ve sizin karar verme noktalarınızda geri dönüş olduğu zaman eşinizle olsun, erkek erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız olsun, E, ya da aile bireylerinizle olsun. Eğer ki bir söz vermişlik var ise o söz vermişliği muhakkak gerçekleştirin. Gerçekleştirmediğiniz dakikada olaylar parlayacak, esecek, gürleyecek ve olaylar mahkeme boyutuna kadar geçiş süreci yaşanabilirmiş. Aynı zamanda sizin haberiniz olmadan bir e, akrabalarınızın ya da hanenizdeki e, bir gayrimenkulün satılmasından dolayı, elinin, ellerinden çıkarılmasından dolayı kaynaklanan bir adli sürecin başladığının da haberini verdi kartlar. E, bir e, belki de çok değerli bir eşyanın kaybolmasıyla ilgili bir şikayet dilekçesiyle ilgili durumların da yaşanacağı bir haftaya hazırlıklı olun. Kötü bir haftaya. Ben beğenmedim bu haftayı İkizler Burcu erkekleri için. Hani bir eşyayı arayıp bulamamak, önemli bir e, materyalin kaybolmasıyla birlikte şikayet dilekçelerinizin bulunduğu bir alan. Bu hafta itibariyle e, kendini gösteriyor İkizler Burcu erkeklerinde. Bu yüzden de tartışmalı alanlar yaşanabilir. Yani kötü bir süreç, kötü bir zaman. Yargılayıcı, karşı tarafı suçlayıcı, sizi suçlayan, yargılanan, eleştirilen, daha ince ayrıntılarına girerken geçmiş konu, geçmiş zaman aralıklarındaki yapılan hatalar baz alınarak karşı tarafı suçlamak ve bu suçlamalardan dolayı ani parlamalar. Zaten karşı taraf zaten pişmanlıklar içerisinde. Siz de bir hata yaptıysanız zaten siz de pişmanlıklar içerisindesiniz. Ama pişmanım sözünü söylemek zor değil mi insanlara? Bana da zordur. Ya pişmanım, keşke yapmasaydım demek biraz e, insanlara kötü, doğru bir cümle aslında ama insanlar bir türlü karşı tarafta tam tartışma esnasında ya pişmanım sözü çok zor söyleniyor. Çünkü yediremiyorlar. Nasıl ben böyle bir hata yaptım? Ego, egolar e, çok yoğun çünkü. Çünkü o süreçte öyle davranılması gerekiyordu, gerekiliyordu belki de. Ama yanlış bir şeydi belki de. Hani bunların da gündeme gelmesiyle birlikte ani parlamalar ve çıkışlar yaşanabilirmiş. Bu yüzden e, siz daha önceden bu zaman aralığını yaşadığınız için e, şu an bir tartışma alanı yaratıldığı için sevgili İkizler Burcu erkekleri bu kariyer yaşantınızı da bakın etkileyebilirmiş. E, sizin e, akraba çevrenizden ya da dost çevrenizden kadın arkadaşınız, hayatınızdaki bulunan kadınla birbirinizi yargılama süreciniz, ani parlama süreciniz kariyer yaşantınıza da zarar verebilirmiş ve e, bulunduğunuz konumu kaybetmek istemiyorsanız, e, adli mertebelerce yargılanmak ya da yargı sürecine geçiş yaparak kendinizi o alanda bulmak istemiyor iseniz biraz daha sakin ve pişmanım, pişman mısın Sözcüğünü karşı tarafla empati kurarak sağlamanız gerekiyormuş. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, bilginiz ola. Bu kadar. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum.